Kimin köpeğisin lan sen? Kimsin lan? Konuşsana lan! Kimin köpeğisin lan sen? Hı?
Yapma abi.
Kimin köpeğisin dedim lan sana? Konuş lan!
Yapma abi.
Konuş lan konuş! Konuş yoksa sokacağım şunu gırtlağına.
Köpeğin olayım abi. Yapma abi.
Konuş lan!
Abi ben emir kuluyum abi.
Kalk. Konuşsana lan şerefsiz!
Abi kurban olayım yapma.
Arkaya! Cevap ver bana! Cevap ver lan! Konuşsana lan!
Yapma abi. Köpeğin olayım abi yapma.
Yok ulan afmam sana. Ya konuşacaksın ya da geberteceğim seni.
Dur kardeş başını ben...
Bırak Allah'ın.
Karışmayın lan! Uzak durun!
Uyuma şuraya.
Uzak durun!
Bırak Allah'ın namusun.
Bekir köpeği kime havale etti lan beni? Kim emir verdi lan bu çakala? Çıksana lan ortaya! Hanginiz lan? Öldüremediniz lan beni şerefsizler.
Abi affet beni.
Çık ortaya. Çakalın yarım bıraktığı işi gel de tamamla erkek sen. Hadi lan!
Ne oluyor burada?
Bırak!
Ulan Hayri. Ulan Hayri, ben sana bundan sonra burada vukuat istemiyorum demedim mi? He?
Bırak! Bekir Karadağ'dan emir geldi. O yüzden ben de şişledim desene lan. Konuşsana lan çakal.
Dur kardeş, uyma şuna.
Duralım durmasına da. Burası devletin hapishanesi mi yoksa mafyanın mı?
Bırak kardeş, değmez, sakin ol. Bak sırtından kan akıyor senin.
Normaldir, hep sırtımızdan kanar zaten. Yüzümüze karşı hareket çekecek yürek var mı bu çakallarda? Şerefsiz.